Merhaba arkadaşlar. İş güvenliği ve işçi sağlığı dersimizin birinci ünitesiyle birlikteyiz. Bu dersimizde iş sağlığı ve güvenliği ve temel kavramları konuları üzerinde duracağız. Bu dersimizde iş sağlığı ve güvenliği konularına farklı bir pencereden bakmanızı sağlayarak istenmeyen iş kazalarının ve meslek hastalıklarının nedenlerine, boyutlarına ve sonuçlarına dikkat çekeceğiz. Hafta boyunca iş sağlığı ve güvenliği temel kavramları ve iş sağlığı ve güvenliğinin gerekliliği hakkında bilgi sahibi olup bu kavramlar hakkında yorum yapabilme yetisine sahip olacağız. İş sağlığı ve iş güvenliğinin tanımı ile başlayalım. Toplumların bir arada yaşamaya başladığı dönemlerde ortaya çıkmasına rağmen tanımlanması ve bu konuda önlem alınması uzun yıllar almış bir kavramdır. Canlıların acıdan kaçınması kadar doğal bir içgüdüyle yaralanmalara karşı tedbirler geliştirilmiştir. Yapılan işlerden kaynaklı ortaya çıkan rahatsızlıklar, bulaşıcı hastalıklar gibi çalışmayı engelleyen ve iş gücü kaybına sebebiyet veren vakalar önlem alma gereğini doğurmuştur. Sanayileşme ile birlikte işletmelerde çalışan personelin can güvenliğini ve sağlığını tehdit eden birçok sorun ortaya çıkmıştır. Bu sorunlar çalışanların sağlığını tehlikeye atmakla birlikte iş verimini düşürmeye ve işletmeye büyük problemler teşkil etmeye başlamıştır. Dolayısıyla iş sağlığı ve güvenliğinin önemi ortaya çıkmış ve bir takım önleyici tedbirler alma zorunluluğu gündeme gelmiştir. Bu zorunluluk çerçevesinde önlemler alınmaya başlamış ancak sanayileşme alanındaki gelişmeler ile bu önlemler de zamanla yetersiz hale gelmeye başlamıştır. Bu sürecin sonunda iş sağlığı ve güvenliğinin bilimsel olarak ele alınması gerekliliği ortaya çıkmış ve iş sağlığı ve güvenliği kavramı doğmuştur. İş sağlığı ve güvenliği hakkında literatürde birçok tanıma rastlanır. İş sağlığı ve güvenliği, iş yerlerindeki çalışma koşullarının sağlık ve güvenlik içinde olmasını temin eden ve sonucunda iş kazaları ile meslek hastalıklarını azaltan bir bilimdir. İş sağlığı ve güvenliği, iş yerlerinde işin yapılması ve yürütümü ile ilgili olarak oluşan tehlikelerden ve sağlığa zarar verebilecek koşullardan korunmak ve daha iyi bir çalışma ortamı sağlamak için yapılan sistemli çalışmalardır. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu 20 Haziran 2012 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilmiş ve 30 Haziran 2012 tarihinde resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmiştir.
İş güvenliği çalışanların işte karşılaştıkları tehlikelerin ortadan kaldırılması ve azaltılması için geliştirilmiş, yükümlülüklere ait teknik kuralların bütününü anlatır. İş güvenliği daha çok işçinin yaşamına ve vücut bütünlüğüne yönelik tehlikelerin ortadan kaldırılmasını hedef almaktadır. Dünya Sağlık Örgütü sağlığı şöyle tanımlamıştır. Sağlık sadece hastalık ve sakatlığın olmayışı değil, bedence, ruhça ve sosyal yönden tam iyilik halidir. Uluslararası Çalışma Örgütü ve Dünya Sağlık Örgütü tanımlamasına göre iş sağlığı, bütün mesleklerde çalışanların bedensel, ruhsal ve sosyal yönden iyilik hallerinin en üstün düzeyde tutulması, sürdürülmesi ve geliştirilmesi çalışmalarından oluşur. Ele alacağımız diğer bir kavram kültürdür. Kültüre ilişkin çeşitli yaklaşımlar ve çok sayıda farklı tanım vardır. Parey'in kültür tanımı, kültür tarih içerisinde yaratılan bir anlam ve önem sistemi ya da başka bir deyişle bir grup insanın bireysel ve toplu yaklaşımlarını anlamada, düzenlemede ve yapılandırmada kullandıkları bir inançlar ve adetler sistemidir. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun tanımına göre iş güvenliği kültürü, örgütün iş sağlığı ve güvenliği programlarının yeterliliğine, tarzına ve uygulamadaki sürekliliğine karar veren birey ve grupların değer, algı, tutum, düşünme alışkanlıkları, yetkinlik ve davranış örüntülerinin bir toplamıdır. İş güvenliği kültürü, evrensel güvenlik kültürünü getirir. Yani bir çalışan kendi evinde iş ile ilgili olmayan bir iş yaparken bile önlemini alıyorsa güvenlik kültürünü benimsemiş demektir. Kısaca bir güvenlik kültürü, emniyet ve sağlığın yüksek önceliğe sahip olduğunun anlaşıldığı ve kabul edildiği kurumsal bir atmosferdir. İş güvenliği kültürünün öğelerini, iş güvenliğinin önemi konusunda bireysel farkındalık, personelin kendi kendine eğitimiyle resmi eğitim ve öğretim aracılığıyla kazanılan bilgi ve yeterlilik, üst yönetim düzeyinde iş güvenliğinin yüksek önceliği olduğunu kanıtlamayı ve iş güvenliği ortak amacını bireylerin benimsemesini gerektiren bağlılık, hem liderlik, hedefler belirleme ve ödül, yaptırım sistemi aracılığıyla hem de bireylerin kendilerinin oluşturduğu tutumlar aracılığıyla sağlanan motivasyon, bireylerin itiraz eden tutumları yerine gönüllülüğe sahip olan kontrol ve gözden geçirme uygulamalarını içeren denetim, resmi görevler bu görevlerin tanımı ve bireylerce anlaşılmasını sağlayacak sorumluluk oluşturmaktadır.
Peki hangi faktörler iş yerindeki iş güvenliği kültürünü etkiler? Bir bakalım. Alışkanlıklar, çevre, sistem iş güvenliği kültürünü etkilemektedir. Bu hafta üzerinde duracağımız en önemli konularımızdan biri de iş sağlığı ve güvenliği çalışmalarının amaçlarıdır. İş sağlığı ve güvenliği çalışmalarının amaçları. Çalışanların güvenliğini sağlamak. İş sağlığı ve güvenliği çalışmalarının ana amacını oluşturur. Çalışanları iş kazaları ve meslek hastalıklarına karşı koruyarak ruh ve beden bütünlüklerinin sağlanması amaçlanmaktadır. Üretim güvenliğini sağlamak. Bir iş yerinde üretim güvenliğinin sağlanması beraberinde verimin artması sonucunu doğuracağından özellikle ekonomik açıdan önemlidir. İşletme güvenliğini sağlamak. İş yerinde alınacak tedbirlerle iş kazalarından veya güvensiz ve sağlıksız çalışma ortamından dolayı doğabilecek makine arızaları, patlama olayları ve yangın gibi işletmeyi tehlikeye düşürebilecek durumlar ortadan kaldırılacağından işletme güvenliği sağlanmış olur. Amaçlarından da anlaşılabileceği gibi iş sağlığı ve güvenliği çok yönlü bir çalışmayı gerektirir. Çalışmalar sırasında da tıp, fizik, kimya, matematik, istatistik, iktisat, sosyoloji, psikoloji ve ergonomi gibi bilimlerden yararlanılır. Çalışma alanı ise tüm iş kollarını kapsamaktadır. Doğal olarak da her iş kolunda bazı farklılıklar göstermektedir. İş sağlığı ve güvenliği eksikliğinde insanlar, çevre, üretim, ekonomi zarar görmektedir. Ve unutulmamalıdır ki iş güvenliğinden herkes sorumludur. İş güvenliği ve işçi sağlığı dersimizin birinci ünitesini ele aldık. Bu kapsamda iş sağlığı ve güvenliği, temel kavramları ve iş sağlığı ve güvenliği çalışmalarının amaçları konularına değindik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.